Herkese merhaba, ben Alperen Erbay, Instagram pazarlama uzmanıyım. Bu videoda size Instagram'da Reels videolarını yüklerken ve çekerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları birkaç maddede açıklayacağım. Bu maddeler üzerinde çalıştıktan sonra ve bunları geliştirdikten sonra izlenmeleriniz ve takipçileriniz artışa geçecek. Şimdi videoya geçelim. Hashtaglerle başlayalım. Hashtagleri yorumlar kısmına mı koyacağız yoksa açıklama kısmına mı? Tabii ki de ikisinin de hiçbir farkı yok. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. İsterseniz hoş duruyorsa açıklama kısmında olur. Yani hoş durmadığını düşünüyorsanız yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. İkisi de aynı işlevi görüyor. Yine biz o hashtaglerde görünüyoruz. İkinci noktaya gelirsek hashtaglerle ilgili kaç tane hashtag kullanacağız? Burada sizin Reels'ınızla alakalıysa otuz tane hashtag kullanabilirsiniz. Çünkü bize Instagram otuz tane hak veriyor. Burada diyebilirsiniz beş diyen var, on diyen var. Artık bu videodan sonra bu konuya daha girmeyeceğim. Burada kaç hashtag kullanmamız gerekiyor? otuz taneye izin veriyor ve buradaki koşul sizin hesabınızla ve gönderinizle alakalıysa o hashtag kullanabilirsiniz. Şimdi bir de bu hashtaglerin içerisinde rekabet var. Yani çok fazla gönderisi olan hashtagler var. Bir de az gönderisi olan hashtagler var. Burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer bir hashtag'in içerisinde çok fazla gönderi varsa bu demektir ki orada rekabet fazladır. Biliyorsunuz telefonda hashtag'e girdiğimiz zaman üç tane sekme var. En yeniler var, sonrasında en çok tıklanılanlar var, en favoriler kısmı var ve Reels'lar kısmı var. Reels'lar kısmında en başta yer alabilmek için oradaki rekabetin düşük olması gerekiyor. O yüzden hashtag seçerken içerisinde az gönderi olan hashtagleri seçmenizde fayda var ki en üstlerde yer alabilin ve o hashtag'i ziyaret eden insanlar sizin Reels videonuzu görsün ve oradan tıklanıp izlenme alın. Hashtaglerle ilgili bir diğer önemli noktamızsa hashtagler Instagram'a bizim gönderimizin ne ile alakalı olduğunu söyler. Bu yüzden az önce de dediğim gibi gönderiyle alakalı seçerseniz o hashtaglerde daha üst sıralarda olmanız daha da kolaylaşır ve bu sizi kademe kademe keşfete düşürecektir. Daha fazla insana ulaştıracaktır. İkinci önemli noktamız ise Reels'ı paylaşırken akışta paylaşalım mı yoksa sadece Reels'lar sekmesinde mi kalsın? Şimdi burada şöyle bir şey var. Reels videonuz viral olduğu zaman diyelim ki bir milyon izlenmeye ulaştı. Oradan insanlar profilinize tıklayıp profilinizi ziyaret edecektir. Profilinizi ziyaret etmesi ne demek? Ben bu hesaptan daha fazla içerik görmek istiyorum. Bunu merak ediyorum. Bana fayda sağlıyor. O zaman profilini ziyaret etmeliyim diye tıklıyor. Dikkat ederseniz hep yorum yaparken ben hedef kitlenin davranışlarına göre yorum yapıyorum. Ona göre de ben Instagram'da nasıl aksiyon alacağımı belirliyorum. Buna dikkat edin. İnsanlar profile tıklıyor ve diğer paylaşımlara bakmaya başlıyor. Biyografinize bakıyor, öne çıkanlara bakıyor, diğer Reels'lara bakıyor çok beğendiyse. Oradan şu kararı veriyor. Ben bu hesaptan daha fazla fayda alır mıyım, almaz mıyım? Bu hesabı takip etmem gerekir mi, gerekmez mi? Benim için karlı mı değil mi? Bunu hesaplıyor.
O yüzden eğer akışınızda paylaşırsanız Reels'ları insanlar profilinize ilk girdikleri zaman direkt olarak diğer değer kattığınız güzel Reels'larınızı, diğer paylaşımlarınızı da görür ve buradan da diyebilir ki aa süper, ben bu hesabı takip etmeliyim. Şimdi şurada diyebilirsiniz ki e, Reels sekmesine tıklar, oradan da bakabilir ama ilk birkaç saniyede bu izlenimi yaratmak, bu etkiyi yaratmak bizim için önemli. Unutmayın, dijitalde insanların dikkat süreleri çok az. üç saniye, ilk üç saniye diye bir kuralımız var. İlk üç saniyede dikkat çekin diye. Bu artık daha da düşüyor. Bir saniyenin altına da düşüyor. O yüzden insanlar profili açtığı anda direkt paylaşımları görürse onlar için güzel bir izlenim olur ve takip etmeleri için ekstra bir motivasyon sağlamış oluruz o insanlara, bunu unutmayalım. İyi bir izlenimden bahsetmişken kapak fotoğrafından da bahsedelim. Reels videosunun içerisinden kapak fotoğrafı olarak bir tane kareyi seçebiliyoruz ve onu kapak fotoğrafı yapabiliyoruz. Kapak fotoğrafında bizim Reels videosunun içerisinde ne var, neyden bahsediyoruz, bununla ilgili merak uyandırabilirsek o videoya karşı çok daha iyi olur. Kapak fotoğrafında bunu yansıtmamız gerekiyor. Bununla birlikte kapak fotoğrafını isterseniz videonun içerisinden bir kare, isterseniz kendiniz tasarladığınız bir fotoğrafı da, grafik tasarımı da kapak fotoğrafı olarak koyabiliyorsunuz. Yani üzerine yazılar ekleyip merak uyandırma olayını arttırabilirsiniz. Bununla birlikte seçtiğiniz kapak fotoğrafında da profil görüntüsünü kırpma diye bir olay var. Bu özellik yeni geldi. Bu harika bir özellik. Bununla birlikte e, kapak fotoğrafını da net bir şekilde hangi sahnesinin, hangi karesinin gözükeceğini rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Böylece ilk izlenimi de müthiş bir hale getirmiş oluyoruz. Reels izlenmelerinizi arttıracak bir önemli nokta da Reels'ı paylaştıktan sonra hikayenize de eklemek, hikayenizde de paylaşmak. Çünkü hem akış sisteminde paylaşıyoruz, hem Instagram akışta paylaşıyoruz, hem de hikayeler kısmında paylaşıyoruz. Bu ikisinin çalışma sistemleri farklı. Akışta paylaştığınız zaman direkt olarak insanların karşısına anında çıkmıyor ama hikayede paylaştığınız zaman sizinle ilgilenen, sizin hikayelerinizi sürekli açan insanların karşısına direkt olarak çıkarsınız. Çünkü en sondan sizin hikayenizi alacak, en başa taşıyacak Instagram siz hikayelere eklediğiniz zaman o gönderiyi. Böylece Reels videomuza da hikayelerden de ekstra görüntülenme alıyoruz ve ilk saniyelerde, ilk dakikalarda aldığımız etkileşimi arttırarak keşfete düşme şansımızı da arttırmış oluyoruz. Bunu da yaparsanız izlenmeleriniz bir anda artabilir. Bunu unutmayın. Reels'a eklediğimiz yazıların da konumları, pozisyonları bizim için çok önemli. Çok fazla yukarıda veya aşağıda bırakırsak bizim açıklamamızın veya ismimizin üzerine denk gelir ve okunmazlar. Ve bir önemli nokta daha burada. Instagram akışında, bakın ana sayfasında, Reels sekmesinde değil, ortadaki sekmeden bahsetmiyorum. Ana sayfada Reels'lar giderken tam çözünürlükte, yani tam ekranda gözükmüyorlar. Yani eğer yazıları çok aşağıya veya üste koyarsanız orada yazılar gözükmeyecektir. Burada yazıların gözükmemesinin bize dezavantajı ne olur?
İnsanlar kaydırırken eğer yazılar yukarıda ve aşağıda kalırsa o video onlar için ilk saniyelerde böyle dikkat çekici olmaz. Eğer yazıları görebilecekleri şekilde ortaya daha yakın koyarsak oradan videonun içerisinde neler var, hangi yazılar var, neden bahsediyor bunları görüp Reels videosunun üzerine tıklayıp diğer yazıları da görür ve bütün hikayeyi, videonun anlatmak istediğini anlarlar ve böylece videoya daha kolay tepki verirler, daha kolay etkileşime geçerler. Bakın ne kadar ince çizgilerden bahsediyorum. Çok gereksiz gibi görünebilir ama aslında çok önemli şeyler. O yazıları en üstte, en alta koymaktansa ortalara daha yakın koyduğumuz zaman ilk saniyelerde özellikle bizim izlenmelerimize, alacağımız etkileşimlere çok büyük faydası oluyor. Dijitalde böyle davranışlar çok böyle iğne ipliğine bağlıdır. Çok kritik noktalarda düzenlemeler yapmamız gerekir. Bunlara da dikkat edelim. Yazıları da ortaya daha yakın koyarsak bizim için daha fazla etkileşim olur tabii ki de. Evet, artık videomuzu özetleyelim. İlk maddede Reels'larda hashtagleri nereye yerleştireceğiz ve kaç tane hashtag kullanacağız bunlardan bahsettik. İkinci maddemizde Reels videosunu akışta mı paylaşmalıyız, profilimizde görünsün mü yoksa Reels sekmesinde mi kalsın, bunun üzerine konuştuk. Üçüncü maddede ise Reels videolarımızın izlenmesini yükseltecek tüyodan, yani hikayelerimizde Reels videosunu paylaşmadan bahsettim. Ve dördüncü son olarak da Reels videosunun yazıları nerelere denk gelmeli bunlardan konuştuk. Bunlara dikkat ederseniz izlenmeleriniz kademe kademe artacaktır. Bu işte sürekliliği de unutmayalım. Sürekli olmak bizim için önemli. Bu ve bunun gibi ücretsiz bilgiler ve tüyolar almak istiyorsanız ayrıca Instagram profilimi de takip edebilirsiniz. Şurada bırakıyorum ve bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna ve daha fazla bu şekilde video izlemek istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.